Tamam Mustafa Bey, tamam. Aha, biz evdeyiz. İstedikleri zaman gelebilirler. İyi günler.
Kim gelecekmiş?
Teyzen tatlım. Belki bu akşam seni görmeye gelecekmiş.
Neredeymiş şimdiye kadar aklı?
Ne bileyim ben, geleceğim diyor.
Gelsin. Daha önce hiç görmemiştim ben onu, biliyor musun?
Neyse, odama gidiyorum ben.
Ben de geleceğim.
Ay gel. Niye görmemişsin?
Çok uzakta yaşıyormuş. Annem öyle söylemişti.
Hı.
Hay Allah, bir bu eksikti. Kim bilir ne diyecek bu kadın şimdi?
Ne diyecek Ayşe Sultan? Bizi kovacak hali yok ya. Yeğenini görmeye geliyordur.
Kovar kovar, bal gibi kovar. Ben de giderim konağa mis gibi. <laughs>
Git Osman Bey, git. Bana kalırsa bu kadın gelmeden git. Tövbe tövbe.
Ne dedim ben şimdi?
Annen bahsetti mi hiç benden?
Çok az. Avustralya nerede?
Oho, cehennemin dibinde.
<laughs> Çok uzakta Cansucuğum. Ben sana sonra Atlas'tan gösteririm, olur mu?
Olsun. Ben yine de internetten bakarım yani.
O da doğru ya. Şimdiki çocuklar malum.
Evet.
Nerede kaldın kızım? Geldi. İçeride oturuyor.
Yalnız mı geldiniz Berrin Hanım?
Aslında eşimle beraber geldik. O Ankara'ya annesini ziyarete gitti. Malum her zaman gelemiyoruz. Erdem'le beraber Ankara'dalar.
Erdem kim?
Kuzenin, yani benim oğlum.
Kaç yaşında peki?
Dokuzu bitiriyor.
Buraya gelecek mi?
Evet. Bundan sonra sık sık görüşeceksiniz.
Mine abla bak, teyzemler geldi.
Merhaba.
Merhaba. Ben bilmiyordum Cem'in bir kızı daha olduğunu. Avukat söyleyince çok şaşırdım. Aslında biraz da üzüldüm.
Neden?
Bunca yıl ayrı kalmışsın babandan. Tam buldum derken...
Sizin de acınız çok büyük hanımefendi. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Dostlar sağ olsun. Aslında daha önce gelmek isterdim. Ama cenazeden sonra haberim oldu.
Belki böylesi daha iyi olmuştur. Yani son gördüğünüz haliyle hatırlarsınız kardeşinizi.
Kardeşimi en son on üç yıl önce gördüm. Cansu'yu da şimdi ilk defa. Cansu'ya göz kulak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ama ben artık buradayım. Teyzesi olarak sorumluluklarımı yerine getirmeye hazırım. Bu gece burada kalsın, yarın sabah erkenden gelip alırım.
Anlamadım. Ne demek istiyorsunuz?
Cansu'yu Avustralya'ya götüreceğim. Bence hepimiz için en doğrusu bu.
Affedersiniz ama nereden çıktı bu şimdi?
Ne demek oluyor bu?
Hanımefendi siz çok uzun zamandır ortalarda yoktunuz. Mustafa Bey sizi bulmak için ne kadar uğraştı biliyor musunuz? Sonra siz birdenbire ortaya çıkıyorsunuz ve ben Cansu'yu almak istiyorum diyorsunuz. Siz kimsiniz?
Cansu benim kardeşim. Onun yeri benim yanım. Hiç kimse Cansu'yu benden alamaz. Anladınız mı?